Evet, yasağın başlamasıyla, yani yasak kararının açıklanmasıyla birlikte insanlar alışveriş için bakkallara koştu.
Evet.
En çok neleri tercih?
Hücum ettiler. En çok ilk planda un, şeker, çiçek yağı, yumurta, pert olduk zaten, peynir, sigara. Daha sonra meşrubat. Yani bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi hala da devam ediyorlar yani. Yani bir saate bir şey kalmaz burada.
Değil mi? Murat abi.
Kurtarıcılar geldi.
Sen ne zaman haber aldın Murat? Herkes bir yerlerde belli.